Merhaba arkadaşlar, ben babakaro, tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ben üç bin beş yüz yetmiş, üç bin altı yüz elli sekizde gerçekten bir yemin ettim ve bu yeminin üstünde duracağım. Gerekirse ben bu kralı tamamen patlatırım. Bu patlatma sebebimiz de çok basittir. Gerçekten ee, nankörlük eden ve Türklere hakaret göstererek ve söyleyerek beni çok çıldırdılar abi, çıldırdılar. Yani aslında hiç böyle bir şey yapamazdım. Ama maalesef yapmak zorundayım. Ses videola farklıdır. Çünkü videoyu çekmiştim ve bu video çekmesi ikinci günümüzdür. Birinci gün ben üç bin altı, üç bin altı yüz elli sekizin içinden geçtim. Tabii ki vali ve falan patlamaya çıkarttım. Burada çok az bir askerlerle falan bir şeyler yaptık ve burada validen dün ben birinci sıralamayı öldürme puanıyla, yani öldürme aşamasında birinci sıralamayı aldım. Ve böyle bir raporları elde ettim tabii ki. Burada mesela yetmiş beş K ile bir milyon, e, şey dört yüz K, kırk iki K ile mesela yüz kırk dört K ile dört yüz yetmiş bir K ve buradan da inanılmaz raporlar dur, yani burada yüz on altı K ile bir milyon iki yüz, yüz, yani yüz on dört K ile altı yüz K ve böyle fena bir raporlar aldım. Ses biraz farklı olabilir. Çok özür dilerim sizden. Ama yine de beğeni atmayı unutmayın. Bu videoyu tekrardan yükleyerek tekrardan yapmak zorunda kaldım. Çünkü başka bir şekilde yapamıyorum. Hastane ya hatta Baba Karo'yu sıfırladık ya herhangi bir şey söz konusu değil, gördüğünüz gibi. Hastanenin toplu toplu iki yüz yirmi K askeri var. Ki düne kadar yüz K askerim vardı. Şu an iki yüz yirmi K askerim var ve burada da bana miskin vermişler. İntikal hızı ve eğitim hızı da tabii ki azaltmışlar. Ben de elimden geleni yapacağım. Şu anda biraz daha burada farm kesmeye çalışıyorum. Çünkü bu farm kesmek de güzel olacak ve ikinci aşamayı da böyle bu insanların içinden geçerim. Yani hiçbir fark yok arkadaşlar burada. O yüzden başlayacağım ve bunları yapacağım. Gerekse vali, gerekse, e, e, nasıl derler, etkinlikler, e, ya her şeyden abi çıkacağım. Burada şu an yedinci sıradayım ve başlıyorum. Toplu toplu on beş on altı milyon bir puan kasmışım. on altı milyon da sadece burada keserek başladık ve buradan tekrardan başlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Askerlerimiz yirmi iki K abi. yirmi iki K ile biz nerelere gideceğimizi tamamen size gösteririm. Burada birinci kıtamızı kestik ve buradan böyle gireceğiz. Ve burada elli beş milyon ve burada da askerlerim tabii ki yirmi iki K var ve iki yüz yirmi K hastanede. Yani elli sekiz sen beni sıfırlamadın, sıfırlayamazsın ve kaynaklarda ve bütün şeylerde senin farmlarından alıyorum ve sana tekrardan yedirtiyorum. O yüzden büyük bir zarara uğradığından kesinlikle emin olabilirsin dostum. Burada bir daha Türklere hakaret ederek böyle bir şey yaşamamak adına özür dilemen gerekiyor. Bu konuda ben tekrardan iki yüz yirmi K askeri nasıl çıkarttım bu hesaptan? E, üç bin altı yüz elli yedinin kralı, e, Alemdar'a teşekkür ederim. Gerçekten büyük bir destek oldu ve Diğer abimiz de tabii ki e, bayağı destek oldular hepsi beraber. Ben çok çok teşekkür ederim Erkin abiye. E, bu konuda teşekkürlerimi iletiyorum her ikisiyle. Ve burada ben bu e, yani burada bu hesaptan e, harcandığı parayı ve yap-, yapıldığı şeyi gerçekten emeğini karşılığını vermek zorunda kalacağım ve kesinlikle yapacağım. Ben her zaman söylediğim gibi vali patlatmak veya hatta e, farm kesmek hiç etik bir şey değildir. Yani bu oyundur tabii ki, istediğinizi yapabiliyorsunuz ama etik değildir. Yani başkalarının e, canlarını okumak, ok-, okutmak o kadar kolay, kolay değildir. Özellikle Türk arkadaşlarımıza ben çok çok özür dilerim. Şimdiden söylüyorum. E, ve eğer ki bir Türk'ünün, yani bir Türk oyuncunun kalbini kırdıysam, şu ana kadar ya farmını kestiysem lütfen bana mesaj olarak yazsın. <laughs> Ben burada kaynakları çalarak size geri veriyorum. Yani her ne olursa olsun ben size destek olacağım. Ama burada üç bin altı yüz elli sekiz tekrardan söylüyorum. Buradaki ben dün akşam canlı yayında gördüğüm hakaretleri, önceki gün krallıkta benim gördüğüm hakaretler haddi var ve hesabı yok. Yani sizin tebeşleriniz daha fazla var diye ya herhangi bir şey var diye sen bize bu tarz şeylerle gelemezsin. Gelirsen de sonuçlarını sen katlanırsın dostum. Bunu da unutma. Burada göreceksin ben beş yüz K askerle veya T beş ile bir İmperium Krallığı ya bir yükselen krallığını çökertmem. Ben yirmi iki K askerle bütün bu farmlarını keserim. Bütün krallığını dağıtırım. Bunu da size söylüyorum. Bir daha Türklere böyle kötü laflarla ya kötü sözlerle karşılaşırsan böyle bir sonuçlara katılacaksın. Şimdi bu iş nasıl bitecek? elli sekiz tamamen duy. Bu iş öyle bitecek. Last Kingdom chatinde, yani Kayıp Krallığın chatinde Alemdar üç bin altı yüz elli yedi, üç bin altı yüz, üç bin altı yüz altmıştan ve bütün Türklerden özür dileyerek bu iş belki biter. Dilemezsen ve oyuncularını kontrol edemezsen bu iş sonuna kadar böyle olacak. Ya bu krallığını dağıtırım ya böyle huzursuz içinde kalacaksın. Bugün Kayıp Krallık'tayım, akşam krallığındayım. Yani hiçbir yerde sana rahat ve huzur yok. Farm yapmak yok. Bir şey yapmak yoktur. O yüzden rahat ol. Ben burada yirmi iki K ile akşama kadar böyle keserim. Hastanemi de hiç çıkartamam. Hastane bittikten sonra tekrardan çıkartırım ve bir şeyler yapacağım. Ama sonuçta yirmi iki K ile ben nerelere gideceğimi şimdi bu rapordan sonra göreceksin dostum. O yüzden böyle bir şey devam ederiz. He, bazı arkadaşlar abi niye yaptın? Ee, bu şahsi bir şey değildir. Ben hiçbir zaman oyunu şahsi algılanmadım. Şahsi algılansaydım çok daha kötü şeyler ve çok daha fazla şeyler olacaktı.
Ama burada söz konusu ve hiç bugüne kadar böyle bir video benden göremediniz ve göremezsiniz yani bir daha. Ama e, sonuç olarak ben e, Türkçe dilinden konuşurken birisi de bana böyle hakaretten bulunursa kesinlikle cevabını vereceğim ve bunu da yayınlanacağım. Bir daha böyle bir krallıkta yani bana saygısızlık eden ve Türk bir oyuncuyu saygısızlık edeni görürsem bundan daha beteri yapacağım. Ama bu her gün bu anlama gelmiyor. Bazı insanlar bunu lütfen suistimal etmesin. Tekrardan yarın sabah abi burada da böyle yapacaklar ya böyle haksızlık yapılacak. Böyle haksızlık yapılmaz kolay kolay. Bunlar bir şey bulmuşlar, böyle yapacaklar yani bir e, drama çıkartma peşinde ki üç bin altı yüz elli yedi ve üç bin altı yüz altmış e, müttefikliğini çıksın. Çünkü elli sekiz tamamen kaybediyor ve bunu biliyor. Ve ben gördüğüm şey son iki günde yani elli sekizden bir hesaptan gördüğüm şey budur. elli sekiz tamamen bir, bir birlikte ibarettir. O da üç milyar. Başka diğer birliklerini böyle rahat rahat keseceksin akşama kadar hiç durmadan. O yüzden pek bir şey takmam. Valiyi aldım. Alacağım da. E sadece benim almaktan değil. E ben bu iki günde bu krallığa eğer ki değsem yani bir düşünsem e, neleri kaybettirmişim bu krallığa. En azından altı yüz yedi yüz ışınlama kaybettirdim ben bunlara. Ve bunları cevher olarak hesaplasam bile yedi yüz cevherde altı yüz cevherle bile hesaplasan yani neredeyse üç yüz k dört yüz k ışınlama gitmiş. İki kere hapis yedim. <laughs> Sanki beni sıfırlayabiliyorlar. Ama hapis yemekten de ben sıfırlanmam dostum. Bunu da unutma. Ben Babakaro'yum. O yüzden sıfırlatamazsın kolay kolay. Bunun dersini de tekrardan size söylerim. Tabii ki bunu e, Babakaro'nun YouTube kanalına abone olup ve beğeni atarak bunları öğretirim sana dostum. Yani e, hapis nereden yat-, yapılır, e, kimi hapis edersin ya nasıl yapılırsa ben tekrardan başka bir konuma da geçerim ve oradan da tabii ki bu kra-, bunu da kesersek bakalım nasıl olacak. Şimdi bu altıncı kaynağa da gelsek buradan da bunları kessek güzel olacak aslında. Şimdi burada rapora bakarsak abicim burada dikkatinizi çeken bir şey var. Benim kıta birimim yirmi iki bin dört yüz doksan üç. Yani yirmi iki bin askerle ben dört üç yüz kırk yedi K ağır yaralı vermişim. Bunun leş puanından hariç buradaki maliyeti bu krallığa neden ne, ne kadar patlıyorsa size çok açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Krallığın maliyeti bütün neredeyse on beş yirmi tane otuz tane hesabın hastanesi doluyor arkadaşlar. Ve bu dolması da kaynak demektir. E ne zaman savaş başlıyor elli yedi ile? iki günde savaş başlıyor. E iki günde savaş başlatırsa böyle olacak ve düşman yok etmez sebebimiz de <laughs> burada sıralamamızla biz altı yüz K puanımızı yaptık ve sekiz yüze doğru gidiyoruz. yedi K'mız var burada ve burada sıralamayı da bakarsak yüz altmış yedi sıralamayı da buradan duruyoruz. Daha yeni yeni başladık yirmi iki K ile. Tabii ki şimdi gideceğiz. Kaynakları çıkacağız. iki yüz yirmi K askerimizi de çıkartacağız. Eğlencemize bak, eğlencemize bakacağız. O yüzden bu iş kolaydır. Bu iş de yapılır yani. Bu spor yapılıyor dostum. O yüzden bunlara rahat yok.
Rahat olma sebebimiz de herhangi bir şeyse arkadaşlar söylediğim gibi elli sekiz kesinlikle ve kesinlikle Last Kingdom Chat'e ve bu videonun altında özür dilemelerine dahil bir e, şeyde bulunmaktadır. Yoksa bu iş bitmez ve K Y K'nın sonunda ve hatta K Y K'dan sonra da bile bu işler yapacak. Bu tane bir tanesini daha kesersek bu adam aktiftir. Şimdi gelecek bizi kesecek büyük ihtimal. Bunu da kesersek yetik, yet-, yetiyor. Daha yirmi iki K askerle daha ne bekleyeceksin yani. Ama yine de vururuz abi. Bizim teknolojimiz kötü değildir. Gönlümüz de ferahtır arkadaşlar. O yüzden bunları yapacağız. Bakalım nereye kadar daha böyle devam ediyoruz. Ama eğlenceli bir şey mi? Eğlenceli bir şeydir arkadaşlar. Size tavsiye etmem bunu. Biraz zordur. Özellikle askeriniz falan olursa hiç hiç yapmayın arkadaşlar. Çünkü ölü verebilirsiniz. Benim askerim yok. Hastanım da yüksek seviyede. O yüzden ölse de bir şey olamaz. A beş dolarlık paketimiz de çıktı. Ve burada raporun tamamı. yirmi iki K dört yüz doksan üç askerle biz dört yüz beş K ağır yaralı verdirdik. Bu raporlarda o kadar fazla var ki size anlatamam. Leş puanımız da elli altı milyona geçti. Yani neredeyse otuz milyondan fazla iki günde leş puan kastık ve bu K Y K'mız bitti demektir bizim için. Kendi performansımızı tamamen gösterdik. Miskinle dahil bu performansı göstermek herkesin, her baba yiğitin işi değildir gençler. O yüzden böyle bir şey unutmayın. Arkadaşlar, e, eğer ki bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz <laughs> videoları görmek istiyorsanız tabii ki çok nadir gelecek. Kesinlikle bir beğeni atıp abone olup ve arkadaşlarınızla paylaşın. Çünkü bana destek olacaksınız arkadaşlar. Bir beğeni benim için çok çok önemlidir. Katıl butonu tabii ki satın almak isteyen de isteyebilirsiniz ve satın alabiliyorsunuz. Bana maddi olarak da destek olabilirsiniz. Tekrardan üç bin altı yüz elli yedinin kralından teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel bir anlar yaşattık ve altı yüz seksen üç K düşman yok etme puanımızı şu an rahatlıkla kastık ve onun daha fazlasıyla olacak. İnşallah buradan da birinci sıralamayı alacağız. Belki onur puanı da <laughs> gireceğiz arkadaşlar. Genel sıralamada yedinci sıralamadayız ve birinci ve ikinciyi de inşallah bugün alacağız rahatlıkla. Hiçbir sorunumuz yok. Yapacağız arkadaşlar bu, bu, bu sporu. Bakalım nereye kadar devam edecek yani. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.